Sevgili öğrenci arkadaşlarım, hayırlı günler. Günümüz güzel, geleceğimiz parlak olsun inşallah. Biliyorsunuz sınava çok az bir zaman kaldı ve o yüzden çıkma ihtimali yüksek konular ile ilgili biz soru çözümlerimize son hızıyla devam ediyoruz. Bu kanallar ve boğazlar ile ilgili çektiğimiz ikinci video olacak. Soru çözümlerimiz konu anlatımı açısından da önemlidir. Yani biz soruyu çözüp evet bunun cevabı A, bunun cevabı B deyip geçmiyoruz. Her soruyla ilgili açıklama yapıyoruz. Onlar da can kulağıyla dinlenirse sanki konuyu anlatmışız gibi bir hava yaratmış olacağız. Bu da sizin açınızdan sınavda çıkabilecek soru tarzları açısından önemlidir. Bu sorular cımbızla çekilmiş, çıkma ihtimali yüksek, deneyimlerimize göre sizlere yardımcı olmak adına hazırlanmış sorulardır. Umarım faydalı olur. Hemen başlayalım arkadaşlar. İkinci kanallar, boğazlar, ulaşım hatları soru çözümümüze. Birinci sorumuz. Arkadaşlar burada ne diyor? Yukarıda özellikleri verilen su yolları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen özelliklere bakalım. Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan su yoludur. Süveyş kanalı arkadaşlar. Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan su yolu. Evet, Süveyş kanalıdır. O zaman cevabımız Bursa ile Ceyhan arasında dönüp dolaşacak. Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na Cebeli Tarık Boğazı bağlar. Bakın cevap çıktı bile. Tarih değiştirme çizgisinin geçtiği bu boğaz, yani Bering'den bahsediyor. Tam böyle Alaska ile Rusya arasındaki boğazdan bahsediyor. Amerika ve Asya'yı birbirinden ayırır. Sıkıntı yok. Burada Bering Denizi ile Çukçi Denizi'ni veya Kuzey Buz Denizi ile Büyük Okyanus'u veya Alaska ile e, atıyorum neyi? Rusya'yı ya da Kuzey Amerika'yı Asya kıtasından ayıran boğaz unvanına sahip. Cevabımız Ceyhan. Hemen bekletmeden geçiyoruz. İkinci sorumuz. İki su kütlesini birleştiren doğal su yollarına boğaz, iki su kütlesini birleştirmek için insanlar tarafından açılan su yollarına ise kanal denilmektedir. Buna göre yukarıdakilerden hangileri doğal su yolları olan boğazlardır? Yani boğazlardan bahsediyor. Hangisi boğazlardır onu bilelim. Hürmüz Boğazı arkadaşlar nerede yer alıyor Hürmüz Boğazı? Bu Orta Doğu'daki petrollerin olduğu alanda, Basra Körfezi'nin hemen uç kısmında. Yani Basra Körfezi ile Umman Denizi'ni birbirine bağlayan bir boğazdır. Bunu alabiliriz. İki Panama bir kanaldır. Bunu almıyoruz. Biz boğaz arayacağız. üç numara Magellan bir boğazdır. Güney Amerika'nın en uç kısmında yer almaktadır. Yani ana karayı alt kısımdaki Tierra del Fuego takım adalarından ayıran bir boğaz olarak bilinir. Kiel kanalı Almanya'da yer alır, yapaydır. O yüzden cevabımız bir ile üç olacaktır. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Dünyanın gelişmiş iki bölgesinden Kuzey Amerika ile Batı Avrupa arasında yer alan Kuzey Atlantik yolu hava ulaşımı anlamında en önemli hattır. Yolcu taşımacılığında deniz ulaşımının bir zamanlar üstün olduğu bu hatta bugün hava ulaşımı egemen durumdadır demiş. Yukarıdaki bilgi verilen bölgede aşağıdaki ülkelerden hangisi yer almaz? Arkadaşlar burada size Kuzey Atlantik yolundan bahsettiği için bu yol Avrupa'nın batısı ile Amerika'nın doğusu arasındaki yoldur. Yani aşağıdaki ülkelerden hangisi bu ikisi arasında yer almaz demek istiyor.
Bundan dolayı Amerika Birleşik Devletleri, Kanada e, ve karşısındaki Fransa ve İngiltere arasında ulaşım sağlanabilir. Japonya Doğu Asya'da yer aldığı için cevabımız Japonya olacaktır. Dördüncü sorumuz. Dünyadaki deniz yolu taşımacılığında aşağıdaki su yollarından hangisi diğerlerinden daha az kullanılmaktadır? İstanbul Boğazı arkadaşlar önemli bir boğaz. Çünkü Rusya olsun, Bulgaristan, Gürcistan, Ukrayna, Romanya bu gibi ülkelerin dış ticaretinde bu boğaz çok önemlidir. Hürmüz Boğazı biraz önce söylediğim gibi İran Basra Körfezi'nin dışarıya açılma yeridir. Bu da önemli. Cebeli Tarık Boğazı Asya ile nasıl desem Büyük Okyanus ile Atlas Okyanusu veya Cebeli Tarık dediğimiz yer Atlas Okyanusu ile Akdeniz'i birbirinden ayıran önemli bir boğaz. Bu da aynı şekilde diğerleri kadar önemli. Magellan Boğazı Güney Amerika'nın uç kısmında çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Panama Kanalı açıldıktan sonra bu boğazın önemi biraz daha azaldı. Dover Boğazı arkadaşlar bu da aynı şekilde İngiltere-Fransa arasında yer alan bir boğaz. Bu da bizim için önemli, önemi fazla olan bir boğaz. Hangisi daha az dediği için Magellan'ı seçiyoruz. Beşinci sorumuz. Afrika kıtası genelinde seyrek olan demiryolu ağı daha çok sömürgeci devletler tarafından buradaki madenleri limanlara taşımak amacıyla yapılmıştır. Bu bilgiye göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde demiryolu ağı daha yaygındır demiş. Demiryolu ağı için arkadaşlar Afrika'nın en gelişmiş ülkesini alabilirsiniz. Cevabınız Güney Afrika Cumhuriyeti olacaktır. Afrika kıtasında en yaygın, en e, sıkışık ağ Güney Afrika Cumhuriyeti'nde yer alır. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Kullanılan en eski ulaşım sistemidir, yani karayollarından bahsediyor. İlk olarak patika şeklinde görülen bu yollar zaman içerisinde tekerlekli araçların kullanılmasıyla önemini arttırmış. Kral yolu, İpek yolu, baharat yolu geçmişte kullanılan önemli ticaret yollarıymış. Yani bu açıklama hangi ulaşım sistemine ait dediğine göre zaten kafamızdan biliyoruz kapağı karayolları olduğunu, cevabımız Adana'dır. Şimdi yukarıda bazı özellikleri verilen ulaşım sistemleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir demiş. Kıtalar arası yük taşımacılığında ilk sırada olan hangisiydi? Deniz yolu. Diğer ulaşım sistemlerinden daha geç başlayan da hava yoluydu. Aslında daha geç başladı ama şu an için hepsinden daha da hızlı bir gelişme süreci içerisinde daha çok turizm ve kargo taşımacılığında kullanılmaktadır. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Sekizinci soru. İki su kütlesini birleştiren doğal su yollarına boğaz, iki su kütlesini birleştirmek için insanlar tarafından açılan su yollarına ise kanal denir. Hangisi doğal su yollarına örnek verilebilir? Doğal dediği için biz kanal yerine bir boğaz aramak zorundayız arkadaşlar. Süveyş kanalı Mısır'da yer alır. Panama kanalı Panama ülkesinde, Kiel kanalı Almanya'da, Cebeli Tarık bir boğazdır. Akdeniz ile Atlas Okyanusu'nu birbirinden ayırır. Fas ile İspanya arasında. Ee, Korint'te bir kanaldır. Yunanistan'ın hemen güneyindeki Mora Yarımadası'nda bulunur. Cevabım zaten çıktı, Denizli. Dokuzuncu sorumuz.
Yukarıdakilerden hangileri hava ve deniz yollarının ortak özelliklerindendir demiş. Yol yapım ve yenileme masrafı yoktur. Arkadaşlar burada ortak özelliklerindendir dediği için iyice dikkat edelim. Yol yapım ve yenileme masrafı yoktur. Aslında hava alanlarının kurulum maliyeti açısından çok önemli olduğunu söyledim. Ama belli bir yol olmadığı için yol yapım masrafı yoktur diyebilirsiniz. Aynı şekilde deniz yollarında da istediğiniz güzergahı seçebilirsiniz. Orada da liman kurulum maliyeti yüksek ama yol yapım masrafı yok. Bakın bu önemlidir. Bu ayrıma dikkat edin. Her ikisinin de ortak özelliğidir. Tüm ülkelerde kullanılan ulaşım sistemi derseniz her yerde hava yolu ya da deniz yolu olmayabilir. Çünkü kara işlerindeki ülkeler ne yapacak? Olmaz. Daha çok yük taşımacılığında kullanılır demiş. Bu deniz yolları için geçerli. Hava yolları için yani ilk başlarda yük değil. Burada e, kargo da var ama turizm maksatlı da insanların taşınması ön planda olduğu için yani ortak bir özellik söyleyemeyiz. Cevabımız sadece bir olacak. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ulaşımı etkileyen beşeri faktörlere örnek gösterilebilir demiş arkadaşlar. Beşeri faktör dediği için insan etkisi olması lazım. Yeryüzü şekilleri, iklim, bitki ve çöller doğal faktör iken sermaye yani ana para beşeri bir faktördür. on birinci sorumuz yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde demiryolu ağı diğerlerine göre daha yoğundur? Arkadaşlar dünyada demiryolu ağının en yoğun olduğu kıta, en kilometre bazında uzun olduğu kıta Kuzey Amerika'dır. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri. Ondan sonra Avrupa'nın batı kısmı ile Asya'nın doğu kısmı gelmektedir. Bunları derslerimizde anlatıyoruz. Bu söylediğim yerlerden sadece beş numara yoğun olan kısımlardan, o yüzden cevabımız Edirne olacak. on ikinci soru. Dünyadaki önemli su yollarından geçiş noktasında bulunan ülkelerin jeopolitik önemi artar. Aşağıdakilerden hangisi bu ülkelere örnek verilemez demiş arkadaşlar. Şimdi Panama Kanalı Panama ülkesinde tabii ki jeopolitik olarak önemi fazla. Mısır'da Süveyş Kanalı, Türkiye'de İstanbul Çanakkale Boğazı, İran'da yine Hürmüz Boğazı ama Azerbaycan'da herhangi bir kanal ya da boğaz olmadığı için cevabımız Ceyhan olacak. on üçüncü sorumuz. Aşağıdaki haritada Basra ve Marsilya şehirleri gösterilmiş. Tamam. Basra'dan Marsilya'ya petrol taşıyacak olan bir tankerin en kısa yolu izlemesi için sırasıyla hangi yoldan geçmesi gerekir? Şimdi Basra'nın bulunduğu yeri biliyorsunuz. Hemen çıkışta Hürmüz Boğazı var. Oradan çıkın, sol tarafa doğru yayılın. Orada Kızıldeniz'e giriş yeri olan Babül Mendeb'den geçin. Sonrasında devam edin, Kızıldeniz'i bitirin. Akdeniz'e geçmek için Süveyş Kanalı'nı, Mısır'daki Süveyş Kanalı'nı da kullanın. Sonra Marsilya'ya ulaşırsınız. Yani cevabınız Adana olacaktır sırasıyla.
on dördüncü sorumuz. Deniz ve okyanusları birbirine bağlayan kanalların açılması, deniz ticaretinde kullanılan bazı su yollarının öneminin azalmasına ya da artmasına neden olmuştur. Buna göre Panama Kanalı'nın açılmasıyla deniz ticaretinde önemini kaybeden su yolu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Panama Kanalı açıldı. Panama Kanalı Kuzey ve Güney Amerika'yı birbirine bağlayan bir kanal. Yani Büyük Okyanus'la Atlas Okyanusu arasında. E, bu kanal açılmadan önce Güney Amerika'nın en uç kısmındaki Magellan Boğazı kullanılmıyor muydu? Biraz önceki sorularımızda da vardı. Birinci denememizdeki sorumuzda da vardı. Dolayısıyla Magellan Boğazı'nın önemi azaldı. Panama Kanalı kendini göstermeye başladı. Devam edelim on beşinci sorumuza. on beşinci soru aşağıdaki ülkelerden hangisinin okyanuslara açılabilmek için İstanbul ve Çanakkale boğazlarını kullanması beklenmez demiş. Romanya İstanbul'dan geçmek zorunda. Bulgaristan, Ukrayna, Gürcistan ama Yunanistan'ın böyle bir özelliği yok. Yunanistan zaten bizim Akdeniz kıyısında yer alan bir ülke. Yani İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı kullanmadan da Cebeli Tarık Boğazı'ndan dış ülkelere açılabilir. Cevap Bursa olarak geçecek. on altıncı sorumuz Kanal İstanbul projesi ile hangilerinin hedeflerine ulaşılabilir? Arkadaşlar burada bize anlatmak istediği daha yeni yapmakta olduğumuz bir proje. Bu projeyi yapmamızın sebebi İstanbul Boğazı'ndaki trafiğin rahatlatılmasıdır. Boğaz trafiğinin rahatlatılması olur. Ticaret faaliyetinin arttırılması tabii ki bir boğazdan geçen gemiyle iki boğazdan geçen gemi aynı olmaz. Biyoçeşitlilikle alakası pek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden benim cevap olarak Denizli'dir. Evet, on yedinci soru. Numaralandırılan alanlardaki yapay su yolları hangisidir? Bir numarada Panama yer alır. iki numara Almanya'da bulunan Kiel kanalıdır. üç numarada Mısır'da bulunan Süveyş kanalıdır. Cevabımız Adana olarak karşımıza çıkacak. Diğer bir soru on sekizinci soru. Süveyş Kanalı bin sekiz yüz altmış dokuz yılında açılmıştır. Bu kanalın açılmasıyla bazı deniz ticaret yollarının ve su yollarının yoğunluklarında önemli değişmeler meydana gelmiştir. Mesela Süveyş Kanalı açılınca hemen alt kısımda yer alan Ümit Burnu'nun pek de bir önemi kalmadı aslında. Dolayısıyla haritada işaretli hangi deniz yolu rotası Süveyş Kanalı açılması sonucu yoğunluğu azalmıştır demiş. Biraz önce söylediğim ifadeden üç numaralı okun aslında pek de öneminin kalmadığını ortaya koymuş olduk. Cevabımız Ceyhan olacak. on dokuzuncu soru. Su yolları üzerinde geçiş yerlerinden doğal olanlarına boğaz, yapay olanlarına ise kanal denir. Buna göre haritada işaretli su yollarının durumu aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir demiş. Şimdi biz Panama'nın bir kanal olduğunu, Süveyş'in bir kanal olduğunu, Dover'in ve Malaka'nın bir boğaz olduğunu söylemiştik. Dover, Fransa ile İngiltere arasındaki bir boğaz, Malaka ise Malezya ile Endonezya arasındaki bir boğaz. Burada cevabımız direkt Denizli olarak karşımıza çıkacak.
Ve son sorumuz, haritada gösterilen su yollarından hangisi doğal yollara örnek verilemez demiş. Hemen bakalım, bir numara Malaka Boğazı Malezya Endonezya arasında ya da Hint Okyanusu ile Büyük Okyanus arasındaki bağlantıyı sağlıyor bir boğazdır. iki numara Hürmüz Boğazı'dır. İran ve özellikle o bölgedeki Basra Körfezi'nden çıkacak olan ülkeler için önemli bir boğazdır. üç numara Cibuti ile Yemen arasında ya da Asya ile Afrika arasındaki Babül Mendeb Boğazı'dır. Kızıldeniz ile Hint Okyanusu'nu veya Aden Körfezi'ni birbirine bağlar diyebiliriz. dört numara İspanya Fas arasında e, burada yer alan bir Cebeli Tarık Boğazı'dır. Akdeniz'i e, Atlas Okyanusu'na bağlamaktadır. beş numarada Panama ülkesinde yer alır. Kuzey Amerika ile Güney Amerika'nın ortasındadır. Bu bir kanaldır, yapaydır, doğal değildir. Cevabımız Edirne olacaktır. Arkadaşlarım bitti. Eğer full yaptıysanız konuya hakimsiniz. Ellerinizden öpüyoruz. bir dört arası yanlış varsa eğer konuyu kısa bir tekrarınızda fayda var. beş ve daha fazlasıysa mutlaka destek alıp sınav öncesinde kendimizi tekrardan toparlayabiliriz. Yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Özellikle A Y T sınavına girecek olan arkadaşlarım için bu iki deneme çok önemlidir. Lütfen paylaşalım. Diğer arkadaşlarımıza da aktaralım. Onlar da kendilerini denesinler. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Diğer denemelerimizde görüşmek üzere.